Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Alt katında uyumayı bir rantanın, üst katında çocukluğum. Kağıttan gemiler, gemiler yaptım kalbimden ki hiçbiri karşıya ulaşmazdı. Aşk diyorsunuz. Liman olanın aşkı olmaz ki bayım. Allah'la samimi oldum geçen üç yıl boyunca. Havu dövülmüş yerlerine yüzümün. Büyük bir aşk yamadım Hayır yüzüme nur inmedi. Yüzüm nura indi bayım. Gözyaşlarım bitse tesbih tanelerim vardı. Tesbih tanelerim bitse gözyaşlarım vardı. Saydım insanın 99 tane yalnızlığı vardı. Aşk diyorsunuz ya. Ben istemenin Allah'ını bilirim bayım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı, ki uçlarından çile damlardı. Güneşte nane kurutmayı ben acılarımın başını evcimen telaşlarla okşadım bayım. Bir pardösüm bile oldu içinde kayboldum. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben işte istedim bayım. Uzaklara gittim. Uzaklar sana gelmez. Sen sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak uzaklar da aşk tananlar bayım. Süt içtim acım hafiflesin diye. Çikolata yedim bir köşeye çekilip zehrimi alsın diye. Sizin sizin hiç bilmediğiniz, bilmeyeceğiniz ilahileri öğrendim. Siz zehir nedir bilmezsiniz. Zehir aşkı bilir oysa bayım. Ben ben işte Miraç gecelerinde bir peygamberin kanatlarında teselli aradım. Birlikte yere inebileceğim bir dost aradım. Uyuyan ve acılı yüzünde kardeşimin bir şiir aradım. Geçen üç yıl boyunca yüzü dövmeli kadınların yüzünde yüzümü aradım. Ülkem olmayan ülkemi, kayboluşumu aradım bulmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Bir ters bir yüz kazaklar ördüm. Haroşa bir hayat bırakmak için bırakmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşündüm bayım. Kimi gün öylesine yalnızdım. Derdimi annemin fotoğrafını anlattım. Annem, annem ki beyaz bir kadındır. Ölüsünü şiirle yıkadım. Bir gölgeyi sevmek ne demektir bilmezsiniz siz bayım. Öldüğü gece terliklerindeki izleri okşadım. Çok şeye öğrendim üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı. Kalbim ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi bayım. Kendimin ucunu kenar mahaller mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya işte işte orada durun bayım. Islak unutulmuş bir taş bezi gibi kala kaldım kendimin ucunda öyle ıslak öyle kötü kokan yırtık yırtık ve perişan siz aşkı ne bilirsiniz bayım aşkı aşk bilir yalnız aşk bilir.